Evet, biraz gündem sıkıntılı bir durumlarda. Sıkıntılı bir durumlarda değildi. Gündem direkt sıkıntı. Yani genellikle bir şeyler söylediğim zaman, yani genellikle bazı konulardan bahsettiğim zaman şey olarak bana şey geliyor çünkü insanlar. Barış mı var? Şaşırmadım. Barış mı var? Şaşırmadım. Bunda ben yoktum mesela. Bu yaşanan olayda ben yoktum. Bir hikayeyi ayarlıyordum ya. Çünkü olaylara çok da hakim değildim. Açıkça söylemek gerekirse. Sonradan dahil oldum ben olaylara. Raconsal bir olay değil ya. Raconsal bir olay değil. Evet, ortada bir şiddet var. Zaten bildiğiniz üzere Aşk ve Savaş adı altında verildi aslında bu etkinlik. Ve bu Aşk ve Savaş harbiden ismine yakışır bir harekete geçti. Yani sevinerek söyleyeceğimiz bir olay değil tabii bu ama gerçekten ismine yakışır. Hani diyorlar diyor aşk olması lazım ve savaş olması lazım. Aşk olması lazım ve savaş olması lazım diye söyleniyordu biliyorsunuz. Sonunda oldu yani. Evet. Okey. Bayağı başarılı bir organizasyon. Ben biliyorsunuz ki eleştiriyorum genellikle. Yani eleştiriyorum derken ya ben yanlış gördüğüm bir şeyin yanlış olduğunu söylüyorum. Bende bir yanlış varsa ben kendimde bir yanlış olduğunu söylüyorum. Bunu zaten hakimsiniz. Bu özelliği bir de seven insanlar olduğunu düşünüyorum. Ben bence abi anlamadığım Aras abinin yanında nasıl yaşandı? Yaşanmayacak şeyler değil bunlar açıkçası arkadaşlar. Çünkü bir after mekanı, bir ortamdasınız. Alkoller içilmiş.
Ewing.
Yani bu tarz olayların olması kaçınılmaz baktığınızda. Eğer o ortamda kendisini birilerine kanıtlamak isteyenler varsa, ya da kendisini üstten gören insanlar varsa tabii ki bu tarz olayların olması kaçınılmaz. Benim sadece tek anlamadığım şey şuydu. Yani sonuç olarak bu bak X bir insan da olabilirdi. Bu olayların yaşandığı kişiler X bir insan da olabilirdi. Bir saniye. DC'deyseniz çeksene gel izlemeye. Bu bir farklı bir insan da olabilirdi. Ama yani sonuç olarak bu benim ekibimden, arkadaşım, kardeşimden öte gördüğüm bir insan. Muzi böyle. Yeis böyle biliyorsunuz. Ve mesela Yeis'e baktığında çok daha yani Yeis'te mesela çok da bir şey yapamazsın yani, anladın mı? Yani bu çocuğun bir suçu ne anasını satayım bu çocuk. Yüzüne baktığında belli zaten çocuğun çekingen olduğu bu tarz konularda şu kavga meraklısı bir insan olmadığı. Hadi biz hadi sokakta büyüdük, ettik, oldu, bu oldu. Bizim yaşımız daha büyük. Hadi biz bir tık daha sıkıntılı bir dönemden geliyoruz. Biz hakimiz artık. İtine de hakimiz, ırlısına da hakimiz, hırsızlığa da hakimiz. Biz hakimiz. İyi insanlığına da hakimiz, kötüsüne de hakimiz. Anladın mı? Ama bunlar o kadar hakim değiller. Yaş bandında bakarsan da böyle bir durum var. Arkadaşlar siz küfür müfür yazmayın chatte. Şöyle yapmak lazım, böyle yapmak lazım değil.
Öyle şeyler yazmayın. Öyle bir şey yok. Bu ülkede öyle ya da böyle bir hak var, bir nizam var, bir hukuk var. Burası mafyavarimsi bir olay değil. Mafyalar yönetmiyor bu yayını. Ya da dışarıyı da mafyalar yönetmiyor. Onların işleri farklıdır. Yani bu tarz influencer işinde böyle bu tarz işlerin olabilmesine şaşırıyor insan. Gerçekten. Sen bir YouTuber'san, sen bir yayıncıysan bu tarz taraklarda ne işin var oğlum senin? Mesela anladın mı? Bu tarz eminim. Arkadaş şiddet güzel bir şey değil. Ben bunu söylüyorum. Ya bak ben size olayları ufak bir şekilde zaten önümüzdeki günlerde göreceksin. Çünkü çocuklarla ben konuştum. Bizim çocuklarla ben konuştum. Dinledim olayı. Zaten çok da dinlenebilecek bir olay yok. Ha, karşındaki insan yaş olarak sizden küçükse böyle güç gösterisi yapmanıza, neyin arkasına sığınırsanız sığının, böyle bir güç gösterisi yapılması bana göre yanlış bir hareket. Ben bunu öncelikle size söyleyeyim. Ben olay yerinde yoktum. Onu ben size ayrı bir şekilde söyleyeyim. Ben olayda yoktum. Ama az çok tahmin etmediğim şeyler değildi. Yönetim, yani ters bir kelime kullanmak istemiyorum ama yönetimde de sıkıntı var. Anlatabildim mi? Ben yönetimi zaten sürekli bir şekilde eleştiriyorum. Yaptıkları işleri sürekli eleştiriyorum. Kafanıza göre sırf böyle bir insanlarla aranız iyi olsun diye, sırf influencerlarla iyi olasınız diye. Yani çok basit. Ben bunu açık açık söylüyorum. Ya aşk ve savaş kardeşim bu. Aşk ve savaş değil mi? Barbar. Mesela şimdi Barbar bir şey diyemez burada.
Öyle.
Ben derim. Aşk ve savaş. Ne alakası var ülke sorumlusunun gelip son dakika tebrik etmesine? Neden? Mesela.
Yo, doğru, kesinlikle haklısınız hocam.
Worlds'e gidiyoruz kardeşim. Biz S2G takımıyız. Biz. Ben emeğimin, bileğimin hakkıyla, çocukların bileğinin hakkıyla biz dünya şampiyonluğuna yolladık, şampiyonluğuna. Dördüncü olarak da geldik. Bence bu benim için çok büyük başarılardan bir tanesi. Takımım adına da, çocuklar adına da. Sen neden bizim durup bir şey dememiz gerekirken işte Türkiye'nin gücünü onlara. Bak ben zaten unfollow etmiştim bundan 1-2 hafta öncesinde falan. Aras abi demiyorum. Çünkü bir insanın abi olabilmesi için abilik yapabilmesi lazım. Unfollow etmiştim. Oyun listemden falan carttan her şeyini silmiştim. Ben bunu yaparken sizlere neyin ne olduğunu anlatmıyordum. Zamanında benim unfollow ettiğim insanlarda da ben size durup da yayını açıp arkadaşlar böyle böyle oldu demiyordum mesela. Onların bir ara olay geldi patladı. Abi sen niye takipten çıktın diye. Onlar patlattı ve ondan sonra ben açıkladım. Ben olayın arayan bir adam ya da olayı kovalayan bir adam değilim. Ben bana bir yanlış yapıldığını istiyorsun. Bana bir insanın zarar verdiğini düşünüyorsam çıkartıyorum abicim. Bitti bu kadar. 2 2 daha 4 uğraşamam. Ama burada bahsettiğimiz kendi himayenizde olan influencerlardan bahsediyorum. Bir etkinlik yapıyorsunuz. Bir etkinliğe çocukları çağırıyorsunuz. Bu çocuklar gelip katılıyor. Sizin kaşınıza gözünüze para vereceğiz, para vereceğiz, para vereceğiz deyip iş vereceğiz, iş vereceğiz diye paslayıp aslında işi vermeyip, parayı vermeyip çocukların hype'ını kazanıp Çin'e de gidip artık o çok güzel işler yaptık ya biz bak böyle hissettik şöyle. Lan sizin başarınız değil lan bu.
Bu sizin başarınız değil. Bu çocukların başarısı. Siz çocukların taze kanlığını kullanıyorsunuz anasını satayım. Ben bu çocuklara taze kan vermeye çalıştıkça siz bu çocukların taze kanını kullanıyorsunuz. Onu da beceremiyorsunuz zaten. Yani birisini koparmaya çalışıyor, onu da beceremiyor. Ben bunun farkındaydım zaten. Ama Aşk ve Savaş'ın after'ı var. Aşk ve Savaş'ın after'ına kimler gider? Şimdi bana bunu söylemeniz gerekiyor. Kimler gider? Aşk ve Savaş'ın etkinliğinde olan insanlar, o etkinlikte olan, o etkinlikte çalışan, o etkinlikte takılan insanların bir de yakın bir arkadaşı gelir. Değil mi? E siz de arıyorsunuz. Size ne? Olayın başlangıcında bir loca muhabbeti var. İşte locayı alamazsınız, edemezsiniz. Oğlum bunu kim söylüyor? Kim nereden söylüyor? Tövbe haşa, ne oldunuz siz? Ben bunu da çok garip buluyorum. Bizim burada club'da bir tanesi böyle derse bir yere alacak, diğeri gelecek alamazsınız buraya. Yemin ediyorum. Laf hakkı olma anında atılır mekandan mesela. Anladın mı? Neyse bu olayımız değil. Bu çocukların benim kardeşim gibi olduğunu biliyorsunuz. Bu çocukların benim ekipten olduğunu da biliyorsunuz. Aşk ve Savaş'tan önce ben bunu spoilerini vereceğim. Dohlar mohlar geçen gün şey attı. Siz söyleyin. Attılar. Hani story attılar. Böyle mikrofon falan. Ben atmadım. Geçtiğimiz gün çekimdeydim. Çekimde ben vardım. Abdü vardı. Yiğit vardı ve Barbar vardı. Biz bu ekip gittik. Barbar da burada zaten. Buzi de vardı. Buzi'yi istemediler. Buzi'yi istememelerinin nedeni PUBG Mobile çalışanlarının bu tarz etkinliklerde olmaması lazımmış. E kardeşim PUBG siz bu adama demediniz mi zamanında, yani bunları mı açıp konuşalım? Kardeşim influencer olmak istiyorsan geç influencer ol, biz seni destekleriz demediniz mi? Dediniz. E bu çocuk da influencer olmak istedi. Bu yolu tercih etmek istedi. Çünkü orada istediği gibi çalışamıyordu. Saçma sapan bir düzen vardı. Bu düzene karşı geldi. Influencer olmak istedi. Influencer olduğu bir yerde sen niye bu adamı sokmuyorsun içeriye? Hadi bu adamı sokmuyorsan sen niye hep diğer PUBG Mobile çalışanları, yönetimi bu tarz yayınlara giriyor? Bu tarz. Oğlum niye şovunuzu yapıyorsunuz? Alın benim Instagram'ımı kullanın. Alın benim YouTube hesabımı. Allah benim yayın linkini vereyim. Ünlü olacaksanız. Oğlum bu çok şey mi yani? Bu ne bu? Gözünüzü boyamış oğlum sizin bu ünlülük hayatı. Yemin ediyorum biz sıkıldıkça bu işte siz ünlü olmak istiyorsunuz. Alın tamam, en iyi ünlü sizsiniz. Ama kimse 10 yaş kendinden 9 yaş 8 yaş küçük bir çocuğun kafasında şişe kıramaz. Bak, bir şişe kıramazsın kardeşim sen. Böyle bir dünya yok. Bu çocuklar benim çocuklarım. Başka bir çocuk olsa gene arada bu yaş farkı. Ben şiddete her türlüsüne karşıyım. Başka bir şey olsa ben gene zaten bu olaya dahil olurum. Ben gene zaten burada lafımı söylerim. Ama zaten aynı gün biz gündüzünde çekimdeyiz. Gecesinde bir gün sonrasında after'a gidiyorsunuz. Ve bu çocukların bana ait olduğunu biliyorsunuz. Aranmadım mı arandım. Aradılar beni. Aras Şenyüz de beni aradı. Bir gün sonra Abdü de beni aradı. Açmadım telefonlarını çünkü biliyorum. Orta yol bulunmaya çalışacak. Burada orta yol bulunabilecek bir şeyi ben bizim çocuklara sordum.
Yeis, böyle bir durum var. Ne düşünüyorsun? Ne düşünebilirim abi dedim. Suratımın haline bak. Kerim sen ne düşünebilirim? Ozan ne düşünebilirim? Tamam abicim. Siz böyle düşünüyorsanız okey, benim için bir sıkıntı yok. Yani burada bir yanlış var ve siz bu yanlışı hakkınızı savunmak istiyorsanız ben size avukat yolunda yardımcı olurum. Hukuksal konuda da ben size yardımcı olurum. Hepimiz birbirimizi destekleriz. Bizi yiyebilen yesin, yemesen yemesin, umurumda değil. Ben sizin yanınızda olurum. Siz bunu istiyor, istiyor. Tamam, bitti o zaman. Benim için konu konuşmadım bile. Araşmadım bile. Telefonları da açmadım. Yani bana bu büyük ihtimal etrafta ya da bir dakika, kulaklığın pilini değiştirmem lazım. Bir saniye. Ben şöyle söyleyeyim size bu olayı. Abdü benim sevdiğim bir insandı. Gerçekten. Ben Abdü'yle ilk başta Abdü'ye karşı benim de bir negatif bir yönüm vardı ama Abdü benim onu sevdiğimi çok iyi biliyordu. Mesela. Abdü benim onu çok sevdiğimi çok iyi biliyordu. Ama neden? Yani biliyorsun ben senin kardeşine, ben senin Çato dediğimiz Egoist Pati'nin ekibindeki Çato değil. Artık onun ekibinde de değil zaten o diğer Çato da. Çato da benim çok sevdiğim insanlardan birisi mesela. Ama neden? Bu şiddet neden? Oğlum siz bilmiyor musunuz da? Bu adamlar bizim arkadaşımız, canımız, ciğerimiz, yaşı küçük. Ben bugüne bugün bir tane kusurum olduğunu düşünmüyorum bu tarz insanlara. Neden bu iç çekimlerden geliyor onu anlamaya çalışıyorum ben çünkü. Burada iç çekim bir olay var. Bir şey var ki işte bir şey yedirememe var ki burada böyle bir olay çıkmış. Anlamaya çalışıyorum. Mekan, club, loca, kızlar var, alkoller var, insanlar var. O zaman çalışacaksın. Ben zamanında club'da çalıştığımdan dolayı da çok hakim bu tarz olaylara. Kardeşim şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu çocukların yanında ben yoktum o gün. Hadi ben olsam bir şekilde alkolün etkisiyle bir şekilde gaza gelip birisine laf söyleyebilirlerdi. Ama ben de yokum. Bu çocuklar kendi başına oraya eğlenmeye gitmiş. Olay çıkartmaya gitmemiş. Ki zaten bu tarz mekanlar eğlenmek için geçirilen mekan. Eğlence mekanları çünkü bunlar. Şimdi bu çocukların inanıyor musunuz siz? Ben açıklamaları falan hiç dinlemeyeceğim çünkü. İnanıyor musunuz siz? Yeis'in durup kendisinden gerisi. Hayırdır lan? Şşt! Hadi tekme, hadi yumruk, hadi, hadi şişe. Yok. Böyle bir şey. Arkadaşlar olayın şöyle bir yanı var. Mekandan güvenlik kameraları silinmiş. Neden? Neden silinmiş? Neden oğlum? Oğlum siz şey misiniz? Dış örgüt falan mısınız? Nesiniz siz? Çok rap müzik dinleyip çok gangsta muhabbetlerine mi gittiniz? Hiçbir gangsta muhabbeti böyle bir şey değil ha. Amerika'daki olan bu gangstalar da böyle değil. Ben size söyleyeyim, onlar açık açık yapıyordu ne yapıyorlarsa. Çünkü onların yaşam tarzları bu. Savundukları bir şey var. Savundukları bir şeyin karşısında duran diğer kişilere karşı olan bir fightları var. Burada birisinin birisinin önünden daha fazla olma fight'ı yok. Ya da orada kimse bir kız ya da bir ortam ya da o bana niye böyle ters baktı diye bir olay fight'ına girmiyorlar arkadaşlar. Bir kendinize gelin. Güvenlik kameraları neden silindi? Ben kayıtların neden silindiğini çok merak ediyorum.
Mekandan biz mekanla da bu muhabbete gireceğiz. Oradaki kişilerle de biz muhabbete girdik. Girildi de. Ulan zaten bunun kamera kayıtlarının silinmesi demek, bu olay kabullenilmesi demek. Anlatabildim mi? Neden silinebilir bir mekan? Kamera kayıtları. Ben çalıştım. Çalıştığım Kıbrıs'ta 50 tane club vardı zamanında gençken. Ben hatırlıyorum. Orada bir olay oluyordu. Biri bir şey çıkartıyordu. Ona saplıyordu. Öyle bir kavga çıkıyordu. Ertesi gün polis geliyordu. Kayıtları alıyordu. Polis geliyordu. Kayıtları alıyordu. Polis geliyordu. Kayıtları alıyordu. Delil. Bir X mekanda böyle bir şey olmuştu. Daha yeniydim çünkü. Yeni yetmeydim. Ve olay çıktı. Olay çıkartan kişi çok birisi. Mekana para yağdıran insanlardan birisi. Ve bir gün sonra abi işte bize de kamera kayıtları falan vardı. Her şey aslında ortada. Karşı taraf çok mağdur. Yanlarında iki kız vardı. İki erkek iki kız takılıyorlardı. Adamlar babo gibi geldi. Adamlara sap. Biz bu adamları almamamız lazım. Hadi locaya girdiler. Bu adamları dövdüler. Ağızlarına sıçtılar. Kızlar da dayak yedi. Yani verelim ya çocuklara yardımcı. Dediler öyle bir kayıt yok. Sildik biz onları. Bari sus, sesini kes ve otur. Ayrılmıştım ondan sonra o işten. Yani bu böyle yapılıyorsa iki gün sonra dedim yani bunlar. Örnek veriyorum. Ben böyle olur çünkü bu. Kerim bize story atmış. Ben storylere bakamadım. Sadece Yeğiz'in story'e bakabildim. Kerim'in storiesine bakıyorum. 7 dakika önce atmış. 26.3.2022 tarihinde Aşk ve Savaş adlı programı etkinliği için Karaköy'de bir eğlence mekanına davet edildim. Mekana girdikten sonra locanın bizim için ayrıldığı ve oraya geçmemizin gerektiği söylendi. Kısa bir süre geçtikten sonra Deli Mine lakaplı şahıs tarafından buraya arkadaşlarım gelecek, çıkın, bir problem mi var, hayırdır denilmiş. Şeklinde aşağılayıcı bir şekilde locadan çıkartıldık. Sonra Aras Şenyüz tarafından burası sizin için, Aras Şenyüz tarafından burası sizin için ayrıldı, beraber eğlenin, problem yok, herkes bizden gibi cümleler kurup tekrar locaya yerleştirdik. Biraz süre geçtikten sonra şampiyon olduğum partnerim ile konuşurken Batuhan Şahin'e saldırıldığını gördüm ve korumak amacıyla araya girdim. Araya girdikten sonra kafama orada sert bir cisimle vuruldu. 5-10 saniye sersemledikten sonra gerçekten sert bir cisimle vuruldu. Fotoğrafını atmış mı? Atmış. Şurada bir girik var. Ağız mağaz kaçtı. Ben gerçekten Kerim'i hiç hayatımda öyle görmedim. Biliyor musunuz? Hiç hayatımda görmedim öyle. Her neyse Batuhan Şahin saldırı gördüm ve korumak amacı araya girdim. Araya girdikten sonra kafam orada sert bir cisimle vuruldu. 5-10 saniye sersemledikten sonra Delimine tarafından darp edildim. Ve o sırada masa, şişe, bardak ne bulursa üzerime fırlattı ve yere düştüm. Masa karnıma geldiği için belirli bir süre yerden kalkamadım. Kalkmaya çalışırken tekmelendim. Belli bir süre sonra şuurunu kaybetti. Sonra güvenlikler tarafından dışarı çıkarttım ve o geceyi sabaha kadar hastanede geçirdim. Doğru. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Yani bu arada darp ve benzeri raporları alıp gerekli hukuksal işleme başladık. Desteğiniz için teşekkür ederim diye bir olay. Bu Ozan ne yazmış?
29, 26 Mart 2020 tarihinde Aşkı Savaş adlı yarışma programı final günü için Karaköy'de mekana aynı muhabbet gitmişler. Öncelikle Deli lakaplı YouTuber tarafından bulunduğumuz ocağın agresif tavırla çıkartıldık. Daha sonrasında Araç Yüz arkadaşıma konuşup herhangi bir problem olmadığını bula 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 aldı ve geri bizi masaya aldı gibi. Yani bu ortalığı o an geçiştirmektir. Bu başka bir şey değildir. Büyükseniz, bir ortamın yöneticisiyseniz ve bir ortamdaki insanlar size aitse, emanetse, benim emanetimdi bu arada bu insanlara. Ha o gün Aras Şenyüz'e benim tek teşekkür edebileceğim muhabbet çocukları benim yanıma getirmek oldu. Benim yanıma, ben çünkü mekana gidiyordum. Sıkıntı çıkacaktı harbi. Çünkü arkadaşlar telefonlar geliyor. Arkada bağırışma. Çocuğun oradan bir tanesi ağlıyor. Arkadan bir kadının çığlık sesi. Bana bir tanesi birisinin resmini atıyor. Yüzü kan içinde. Ben nevrim döndü. Bak gerçekten böyle dedim ki nasıl yani lan? Oğlum nereye geldi koyayım? Nasıl böyle? Oğlum Muz Cumhuriyeti mi lan burası? Hayvan gibi kalabalık olan mekanda nasıl böyle bir artistlik yapılabiliyor lan? Ya illa bize yapılması nasıl X birisine bile yapılmadı lan? Biz şiddetin her türlüsünü kınıyoruz. Kadın olan şiddeti kınıyoruz. Yolda geçen bir adamı alıyorlar tak tak onu da kınıyoruz. Bir mekana gidiyor 10 kişi tak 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 silah onu da kınıyoruz. Doktora bir saldırı oluyor. Doktora saldıranı kınıyoruz. Biz maganda olan herkesi kınıyoruz kardeşim. Anladın mı? Burada bir hak var, hukuk var. Nizam var anasını satayım. Mafyacılık oynayacaksanız. Bak harbi yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. Bir dahakine yaşıtlarınızı bulun. Bir dahakine yaşıtlarınızla oturup bunları konuşmaya çalışın. Anlatmaya çalışın. Ya da kafalarını şişe kırmaya çalışın. Mesela ben kırın. Yani yok. Yani neyse. Kesinlikle şiddet tavsiye etmiyorum. Abi teşekkür ederim. Seni video işte Aras bir süre sonra Yan Hoca'da bunlar Aras Şenyüz'ün yanına sorunu çözdüğü için teşekkür etmek adına gitmiş Ozan. Abi teşekkür ederim, seni sevdiğimizi biliyorsun dedim. Daha sonrasında Deli lakaplı şahıs araya girip beni itti ve tokat attı. Ben de bunun üzerine ne yapıyorsun Aras abi bizim abimizdir dedim. Ki doğru. Öyle diyor. Ozan her zaman bunu söylüyor. Bunun üzerine bana bir tokat daha attı ve o sırada güvenlikler tarafından mekandan çıkartıldım. O sırada arkadaşım Batuhan'a tokat yediğimi görüp araya giriyor ve Deli Mine ile Çatı lakaplı şahıs tarafından darp ediliyor. Darp raporlarımızı aldık. Gerekli hukuksal süreçler başladı. Gelişmeleri video olacağız. Geçmiş olsun dilekleriniz çok çok teşekkür ederim demiş. Mesela. Yani abicim onlar kim ki tokat atıyor? Zaten olaylar çok bariz, absürt saçmalık da ilerliyor da. Yani ben şunu anlamadım. Mesela bu olay kapatmaya benzediğini hissettiğimi söylüyorum ben size. Böyle bir olay oluyor. Ben diyorum ki hangi hastaneye gidiyorsunuz? Yanınıza git. Yok şu hastane. Hangi hastane? Acıbadem bir tane bula bula. Tamam hadi bir daha aranılıyor. Yanımıza getiriliyor çocuklar. Artık bir şekilde bu çocuklar yanıma gelsin ya ben oraya geleceğim çünkü. Yok ben getiriyorum denildi bana. Getirildi.
Çocukların zaten suratını gördüm. Ayrı bir darmaduman. Gerçekten çok kötüler. Vahim bir durumdalar. Ciddi anlamda görmek istemezsiniz. Yani gururları incinmiş, kırılmış. Milletten orada gelen giden vurmuş, kafalarında şeyler patlatılmış. Kendilerinin büyük büyük insanlar. Güç göstergesini kendi gücünüze yapın be ya şeyler. Ya bunu bütün herkese söylüyorum orada. Kendi gücünüze güç gösterisini yap. Allah'ım bak ben sinirleniyorum, ben yanlış konuşacağım şimdi. Yemin ediyorum. Çok özür diliyorum ya. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. O küfür için gerçekten özür dilerim ama harbi sıkıntılı bir olay. Çünkü bak sakinliğimi korumaya çalışıyorum ama bir yere kadar koruyabiliyorum. Çünkü bir yerden sonra benim beynim atmaya başlıyor. Gerçekten. Anlatabildim mi? Bu kepazeliktir be. Bu yapılan saygısızlıktır. Ya ölseydi, ya o damarın şuraya gelen birazcık yanında bir damar var kardeşim. Ya o damara girseydi. Hadi ya. Siz onu ya oğlum getirdiler. Yeğisin evin altındayız. Deniliyor ki bize. Aras Şenyüz bunu bize diyor ha bu arada. Diyor ki çıkartalım yukarıya bir ellerini yüzlerini yıkasınlar. Bir oturup sakinleşelim konuşalım. Lan neyi sakinleşip konuşuyoruz oğlum? Neyi neyi? Aras abi hadi dedim teşekkürler. Hadi sen bin arabana git. Ben teşekkür ediyorum bu çocukları bana getirdin en azından. Hadi Aras abi bak bunu söyledim. Hadi bin arabana git. Ben halledeceğim bundan sonrasını. Çünkü yani siz halledemiyorsunuz. Sizin elinizde olan bir olayı siz halledemediniz şu an. Ben halledeceğim bu dakikadan sonra olayı. Niye? Darptan kaçınılma ya da sakinleşme ortamı bulma ya da buna benzer bir saçma. Abi bu tarz olayları çok yaşadım. Bu tarz kavgaları biz Kıbrıs'ta çok gördük. Çok mafya varimsi insanlarla takıldık, görüştük. O oldu, o onun evini tehdit etti, evin altına evime adamlar geldi. O çok yaşadım bunlar zamanla. Yani artık hadi be salın la. Salın yani hadi hadi. Ya en fazla yiyeceğim bir dayaktır. En fazla yiyeceğim bir beni bir yerde sıkıştırırlar. 10-15 kişi de ya gram kimde değil. Korkum yok ama. Anasını satayım benim böyle şeylerden. Lan ben sizin gibi tarzı insanlara baş eğmemek için yani bir sürü olaya girdim anasını satayım. Baş eğseydim başta eğerdim. Her neyse. Ondan sonra biz aldık bunları hastaneye götürdük. Gerçekten sabaha kadar Kerim'in durumu çok çok sıkıntılı. Bilincini gerçekten kaybetti ve biz korktuk. İçeriden bir sıkıntı var. Çünkü sürekli konuşurken karnında bir çocuk aa, çocuk konuşuyor. Aa, karnı gitmiş dalak falan dedim gitti herhalde bu çocukta. Anladın mı? Abi etkinlikte alakası yokken onlar neden orada demiş. Yokken onlar neden orada demiş birisi. Neden acaba? Neden? La, az aklınızı kullanın. Yani neden orada? Neden? Neden acaba?
Harbi neden orada?
Neden? Ya bunun cevabı çok basit yani. Düşününce anlayabiliyorsunuz. Etkinlikte olmayan bir adam neden etkinlik